Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Yeni bir fotoğraf videosuyla <laughs> karşınızdayız. Elimde şu anda DxOMark'ta en iyi fotoğraf çektiği belirtilen Magic 5 Pro var. Honor'un şimdiye kadar ürettiği en en iyi telefondan bahsediyoruz ki şu anda uzun süredir gelmediğim bayraktan da hatırlayabileceğiniz gibi Fatih Korusu'na geldim. Ve Fatih Korusu tabii ki artık bahar da geldiği için tamamıyla güzel bir hale bürünmüş durumda. Dedim burada dolaşırken birkaç güzel kare de çekeyim. Aynı zamanda daha önce çektiğim bazı kareler var. Bunların hepsiyle Magic 5 Pro ile neler yapabildiğini, nasıl fotoğraf çektiğini, neden o kadar iyi bir skor aldığını hepsini görelim. Bu videoda zaten hem geniş açıyla hem ana lensle hem işte 3.5x yapıyor, 10x yapıyor, 50x ve 100x'i de dahil edeceğim. Ve oradaki fotoğraf kabiliyetini göreceğiz. Ama asıl odağımız tabii ki ana kamerayla yaptığı şeyler olacak diyelim. İsterseniz ben lafı fazla uzatmayayım. Videomuzun detaylarına geçelim.
Şu anda merdivenden iniyorum. Aynı zamanda karşıda tabii ki köprü trafiği var. Sabitlemeyi de göreceğiz. Şurada hatta şöyle size 10x yakınlaştırmak istediğim karınca alemi. Şu anda 4x'teyim ve normale geçtim. Şuradan köprüyü görüyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Şöyle 4x yakınlaştığımda şöyle bir durum. 10x yakınlaştırdığımda da böyle bir görüntü oluyor.
Şöyle de güzel bir yer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece gündüz farklı açılardan aynı zamanda 100x'e kadar zoom'unu da denediğimiz bir şey hazırladık. Bir de çıkışını film moduyla yapmak istedim. Şu anda klasik versiyonunda ama aynı zamanda arka tarafı da bokeh efektiyle beraber hazırlıyor. Hem videoda nasıl olduğunu görebilirsiniz diye düşündüm. Tabii ki bu bokeh modunu açtığınızda 1080'e 24 ya da 30 kare çektiğini söyleyelim. Biz 24 karede çekiyoruz şu anda. Bunun dışında tabii ki 4K videolar da çekebilirsiniz. Onların örneklerini zaten gördünüz. Magic 5 Pro DxOMark'ta şu an ikinci sırada olsa da fotoğraf tarafındaki birinci sıradaki yerini koruyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Magic 5 Pro Türkiye'ye gelseydi bu özellikleriyle beraber satın alır mıydınız? Düşüncelerinizi aşağıda bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda yakın süre içerisinde incelemesi de kanalda olacak. Gözünüz kanalda olsun derim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir fotoğraf videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.